Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar çok fazla arkadaşlarımız bana şu soruyu sormuş. Hazine arayışı. Hani burada bu sıralamayı nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar yükselemiyoruz diye sormuşlar. Şimdi arkadaşlar bunun için size şunu söyledim. Daha önceki videomda da açıklamıştım. Bossları öldürdüğünüzde şöyle hazine haritası verir arkadaşlar. Seviye 3 daha yüksek bir size, yani daha yüksek bir seviye. Daha yüksek 3. antik hazine mesela. Seviye 3 antik hazine. Daha yüksek puan ve daha yüksek canavar öldürme noktası verecektir arkadaşlar. Bir saniye şimdi size mesela aldım, bir şey çıkmadı. Bazen arkadaşlar bu haritalarda bunları keşfettiğinizde size çok farklı hazineler verecek arkadaşlar. Yani canavar öldürmeniz için canavarlar verecek. Bakın burada size 225.000 puan verdi arkadaşlar. Bazen de öldürmeniz için canavar çıkıyor. Mesela diğer seviyeleri deniyorum ben şu an. Görmeniz için. Bakın. Aldım, aldım. Evet, bakın arkadaşlar çöl haydutu çıktı. Seviye 7. Bakın 82 milyon. Bunu farklı öldürme yöntemleri var. Ama ben ödülleri iki kat almak için bir en iyi atlı generalimi bir de Aybars kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu öldürdüğümüzde size puan verecek arkadaşlar. Bu. Bütün buradaki kazanç puanımız bu arkadaşlar. Bunları unutmayın. En yüksek puanı alıp ödülleri de toplayın arkadaşlar. Bakın mesela arkadaşlar burada size bunu verdi. 180 binde puan verdi. Mesela bunu burada 8000 puan. Burada bunları mutlaka yapın arkadaşlar. Mesela burada da size tekrar gösteriyorum. Hazine arayışına geldim. Bakın 1.9'da 2 milyon 475 oldu arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunun asıl olayı şurası. Bakın burada hazine arayışı. Evet, birlik boss'u arkadaşlar. Özür dilerim. Burada arkadaşlar bak birlik boss'u mağazası. Burada da bunları kullanabiliyorsunuz. Birlik boss'una da arkadaşlar saldırmayı unutmayın. Her gün sıfırlanıyor. 4 gün süresi var. Her gün resetleniyor arkadaşlar. Zaten burada size detaylarını yazar.
Buradan da ödüllerinizi toplamayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar size Evony'nin bu kampanyasını geçen videomda anlatmıştım ama yine bunu da anlatmak istiyorum arkadaşlar. Burada Evony oyunu içerisinde satın aldığınızda %10 puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. 10.000 lira harcadığınızda 2.000 lira, 100 TL harcadığınızda 10 TL indirim kazanıyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar Huawei Discord topluluğu kanalına geldiğinizde %20'ye varan, %30 ve bazen %50'ye varan özel indirimler de kazanabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar orada düzenlenen, kanallarda düzenlenen yarışmalara katılarak bu yani paket satın almadan %20, 20 euro veya 30 euro paketleri de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de size şunu söyleyeyim. Huawei'yi telefonuma nasıl indirirsiniz dediğinizde arkadaşlar bakın çok kolay bir anlatım yapmışlar. Huawei AppGallery'yi indiriyorsunuz. CMS'yi kuruyorsunuz. Kimliğinizi oluşturuyorsunuz. Oyunları indirip aynı şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar VIP ödüllerimi nasıl alırım diyorsunuz. 1 ile 6 ay içerisinde tüm harcadıklarınızın %10, %20 ve %30 kampanyaya göre ayrıdan arkadaşlar buraya birikiyor. Bunları da almayı unutmayın. Tüm soru ve sorunlarınızı, kuponlarınızı, ekstra kazandıklarınızı kuponlarım ve hediyeler bölümünde görebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar, iyi seyirler.